Uçar Motor'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Benim ismim Ömer. Bugün sizlerle e-devlet üzerinden adınıza fatura kesilebilmesi için e-tebligat bilgilerinizi nasıl güncelleyeceğinize bakacağız. Bu konu hakkında müşterilerimize zaten bilgi veriyoruz. Ama en azından YouTube'da ve Instagram üzerinden de kalıcı bir video paylaşırsak sizin açınızdan daha rahat olacağını düşündük. O yüzden bugün hep beraber e-devlet üzerinden e-tebligat bilgilerimizi güncelleyeceğiz ki adımıza fatura kesilebilsin. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra arama kısmına interaktif yazıyoruz. Şu anda biz masa üstünden gireceğiz buna. E-Devlet'imize giriş yaptığımızda aşağı indiriyoruz. En üstte Gelir İdaresi Başkanlığı Dijital Vergi Dairesi İnteraktif İnternet Vergi Dairesi'ne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra siz telefondan girecekseniz eğer burada karşınıza kod gelecek. Kodu kopyalayıp hizmete git demeniz gerekiyor. Hizmete gittikten sonra telefon numaranızı yazıp telefon numaranıza S M S kodu geliyor. O S M S kodunu da onayladıktan sonra sizi buraya atacak. Dijital Vergi Dairesi'nin uygulamasına atacak. Burada e-tebligat bilgilerim yazacak. E-tebligatım şu anda aktif görmüş olduğunuz gibi. Aktif olmayanlarda bu sayfa çıkmaz. Aktif etmek için telefondan tekrardan e-tebligat bilgilerimi güncelle diye bir seçenek çıkacak. Oraya basacaksınız. Oraya bastıktan sonra telefon numaranızı ve mail adresinizi gireceksiniz. Gene telefonunuza doğrulama kodu gelecek. Onu doğruladıktan sonra karşınıza bir ekran gelecek. E-tebligat bilgileriniz güncellenmiştir diye. Eğer e-tebligat bilgilerinizi güncellenmezseniz adınıza fatura çıkmıyor. Adınıza fatura çıkmadığı için biz buradan motosikleti sizin üzerinize geçiremiyoruz. Bu yüzden e-tebligatımızı güncellemeye önem gösterelim. Ayrıca buradan devlet sizin vergi kaçırıp kaçırmadığınıza da bakıyor. Onun için de zaten güncellemeniz gerekiyor. Yani bu aslında sürecin başı. Siparişinizi açırırken önce e-tebligatınızı güncellemeniz gerekiyor. Biz burada onu zaten gelen her müşteriye yapıyoruz. Siz de buradan vergi borçlarınıza vesaire bakmak için e-tebligat bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Uçar Motor'dan hepinize selamlarımı iletiyorum. Sağlıcakla kalın.